Macaristan başkent Budapeşte'de günlerdir bekleyen mültecilere ana tren garını tekrar açtı. Binlerce kişi istasyona akın etti. Onların tek amacı başta Almanya olmak üzere diğer Avrupa ülkelerine gitmek. Mülteciler için ayrılan bölgede açık havada kalanlara bazı sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler gıda yardımında bulunuyor.
The police is very
Polis bize çok sert davranıyor, özellikle Suriyelilere karşı. Ben de Suriye'den geliyorum. Orada üniversitede öğretim görevlisiydim. Ama sanırım burada onlar için insan bile değilim. Kimse bize yardım etmeyecek, onların hepsi yalancı. İnsan haklarından, uluslararası kanunlardan bahsediyorlar. Ama onların nasıl bir uluslararası hukuku ve insan hakları var? Budapeşte yönetimi geçtiğimiz pazartesi günü gardan mültecilerin geçişine izin verdi. Ancak sınırdaki ülkelerin itirazı üzerine geri adım atarak tren istasyonunu mültecilere kapattı.